Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Temel bilgi güvenliği eğitimimizdeyiz bugün. Şimdi bilgi güvenliği nedir? Öncelikle bununla başlayacağız. Şimdi günümüz tamamen bir dijital dünyaya dönüştü, sanal ortama dönüştü. Bilgi güvenliği de en önemli konulardan birisi haline geldi. Kişisel ve kurumsal verilerimizin korunması, çevrim içi faaliyetlerimizin güvende olması, siber tehditlerden korunmamız için bilgi güvenliği eğitimi kritik önem taşıyor arkadaşlar. Yani neyden korunmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor ki bu bilgi güvenliğinin ne olduğunu anlayalım. Şimdi bu eğitimde temel bilgi güvenliğinin kavramlarından, şifreleme teknolojilerine, güvenlik politikalarına, SosyalMühendislik saldırılarına geniş bir yelpazede konuları ele alacağız. Hedefimiz sizleri bilinçlendirmek ve bilgi güvenliği farkındalığı yaratmaktır. Yani bir dijital bilinç elde etmenizi öngörüyoruz bu kursumuzda. Bilgi güvenliğinin bütün temel olarak detaylarını sizinle paylaşacağız. Bir dahaki slaytımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.